Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde matematiksel işlem olan bir SQRT fonksiyonunun nasıl kullanıldığını anlatacağım. Bu fonksiyon arkadaşlar matematiksel işlemlerde kullanılır. Yani günlük hayatımızda diyorum. Yani şöyle söyleyeyim, benim hayatımda daha hiç kullanmadım. 3-4 senedir bir PHP dili kodlaması yaparım ve daha hiç karşıma bu tarz bir işlem isteyen çıkmadı. Ama matematiksel işlem yapan birisi olabilirsiniz. Bir hesaplama yapan. Bu hesap arkadaşlar karekök bulur. SQRT komutu ile. Mesela işte köklü sorularınızı SQRT ile bile çözdürebilirsiniz arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Bu arkadaşlar köklü sayı bulur. Dediğim gibi genelde matematiksel işlemlerde kullanılır. Hani öyle çok gündelikli bir kullanımı yoktur. Mesela bir sayı değişkeni oluşturalım arkadaşlar ve buna bildiğimiz 9 yazalım. Hani 9'un kökü nedir? 3'tür gibisinden. Ve buna kök diyelim arkadaşlar. Burada kökümüzü belirteceğiz. SQRT yazdım ve sayı değişkenini buraya yazıyorum. Echo ile arkadaşlar kökü ne yapıyorum? Ekrana yazdırıyorum. Localhost dediğimde gördüğünüz gibi 9'un kare kökü neymiş arkadaşlar? 3'müş. Ben buna 4 dediğimde arkadaşlar ve 2 olarak geldi. Tabi bunu böyle yazabileceğimiz gibi hani ben düzgün olsun diye yazıyorum. Mesela kök dedim eşittir SQRT dediğimde bunun içine mesela 100 yazdığımı düşünün. Echo ile kökü ekrana çağırıyorum arkadaşlar. 100'ün karekökü neymiş? 10'muş arkadaşlar. Bunun tabi tam sayılar alabileceğiniz gibi değişik sayılar da alabilirsiniz. Mesela ben çok merak ederdim. Hani 3, 5, 7, 10. Yani tam bir köklü ifadesi olmayan sayıların kökü nedir diye. Bunun karşılığı yok mudur? Mesela kök 3 dışarı çıkamaz falan derlerdi. Hep bunu gördüm. Çok merak ederdim ve bu fonksiyon da bu işe yaradı. Mesela ben ne yazdım? 3 fonksiyonunu yazdım. 3 fonksiyon demişim. 3 sayısını yazdım ve 3 sayısının kökteki karşılığını buldum. Yani aslında her sayının bir karekök karşılığı varmış. Yani o kökü her türlü kaldırabiliyormuşuz. <laughs> Her sayı kökten çıkabiliyormuş. <laughs> Yani bunu burada görmüş olduk. Yani dediğim gibi matematiksel işlemlerde kullanılır. SQRT zaten kök için kullanılan bir komuttur. Başka hiçbir şeyde kullanılmaz arkadaşlar. Bunun içine yazdığınız değerin köklü ifadesini, kök değerini bulur. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Pek fazla üzerinde durmayacağım. Zaten hiç hayatımda kullanmadığım bir fonksiyon dedim. Zaten sizin sayenizde şu anda birkaç sayının karekökünü öğrendim. Yani sizden sadece bakın, öğrenin, böyle bir şey de varmış deyin. Bir matematiksel işlem yapacağınız zaman karşınıza belki çıkabilir diye bunu da değinmek istedim. Yani bir sonraki dersimize geçip daha iyi bilgiler öğrenebilirsiniz arkadaşlar.